Buyurun, kime baktınız?
Burada siz mi yaşıyorsunuz?
Hayır. Yani evet, burada yaşıyorum ama ev sahibi ben değilim.
Burada kim oturuyorsa onu çağırır mısınız?
Tabii, kim geldi diyeyim?
Kadir Adalı.
Tamam, bir dakika bekleyin.
Ya da bir dakika bir dakika şey... E... Yusuf geldi deyin.
Kim diyeyim?
Yusuf. Ee, oğlun Yusuf geldi deyin.
Tamam, bir dakika.
Ben sana söylemiştim. Bir gün o kapı çalacak demiştim. Al. Oğlumu içeri al.
Buyurun, içeri gelin.
Oğlum. Oğlum.
Siz, yani sen, siz, siz hiç oğlunuzu terk ettiniz mi? Veya bırakıp gittiniz mi?
Bıraktım. Evet.
Bıraktın. Neden? Niye bıraktın beni? Ben sana ne yaptım ki? Neden bıraktın beni?
Hiçbir şey yapmadın. Oğlum.
Oğlum. Ya dur bir dakika dur. Ben bu kelimeleri bak anne kelimesini kolay söyleyemem. Öyle bir çırpıda ağzımdan anne kelimesi çıkmaz. Yok. Neden biliyor musun? Çünkü anne demek yetimhanede geçirmiş olduğum on sekiz cehennem yıl demek. Anne demek kör geceler demek. Anne demek bir ömür demek. Anladın mı?
Biliyorum, biliyorum.
Bilmiyorsun işte, bilemezsin sen. Neyi bileceksin ki? Benim yaşadığım sıkıntıları nereden bileceksin sen? Benim acılarımı nereden bileceksin sen? Nereden bileceksin ki sen? Senin, sizin isminiz neydi?
Asiye.
Asiye.
Oğlum.
Dur, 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 dur. Allah aşkına dur. Ben bak senin yokluğunla büyüdüm. Bak yokluğunla büyüdüm, varlığına müsaade et bir alışayım yani, tamam mı?
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Sevdim. Sen mektubunda sormuşsun ya. Anne beni sevdin mi demişsin ya. Çok sevdim. Çok sevdim oğlum.
Beni. Sevdin? Gerçekten mi?
Çok.
Bak zaten... Zaten bak mevzu da bu. Anladın mı? Ben hayatımda hep sevdiğim yerlerden vuruldum. Aman diyeyim sakın ha. Aman.
Gitme. Gitme. Yusuf gitme, ben çok bekledim seni. Yusuf. Yusuf. Oğlum gitme. Yusuf. Oğlum. Gitme. Gitme.
Kadir benim adım, Kadir. Benim adım Yusuf değil.
Gitme. Biraz daha göreyim seni lütfen. Gitme. Yusuf. Gitme. Senin adın Yusuf.
Kadir, annene gittin mi? Annene gittin mi Kadir? Bir şey söyle. Kadir ne olur bir şey söyle, niye ağlıyorsun? Ne olur konuş benimle. Bak ne olur. Yerini söyle geleyim ben ya da konum at, ben geliyorum tamam mı? Beni bekle. Bekle ben geliyorum şimdi.